HDP'nin üst yönetimi terörle bağlantılı filan ama tabanında bu devlete, cumhuriyete, millete, dine, imana inanan bir kesim var. Şimdi bu Hüdapar ne anlama gelir?
Şimdi biz terörle iş tutuyorsunuz. Terörü destekleyen partiyi aranıza aldınız, ittifakınıza aldınız dediğimiz zaman diyorlar ki ya Hüdapar, Hüdapar'ı niye aldınız? Neymiş efendim Hüdapar'ın şeyi, kusuru, eksiği? Hüdapar Hizbullah'a destek vermişmiş. Bugün Hüdapar'ın genel başkanı Yapıcıer her fırsata diyor ki her türlü terör örgütünü, şiddet eylemini kınıyoruz, uzağız, lanetliyoruz diyor. Bugün Hizbullah diye bir örgüt var mı?
Yok.
Yok, sıfır. Peki bugün PKK diye bir örgüt var mı? Var. Eylem yapmaya devam ediyor mu? Yapıyor. Peki bunları aynı kefeye koymak abesle iştigal olmuyor mu? 2015'te, 2013'te Hendek operasyonları zamanında, yani sözde özellik ilan ettiler ya, Kızıltepe'de, Mardin, Nusaybin'de, Güneydoğu'da sivilleri, onlar sivilleri katlederken, sokakları dinamitleyip bu evleri yıkarken, sivillerin ölmesine net ederken Hüdaparlar sokağa çıkıp ya Allah ya Allah PKK lanetullah diye slogan atıyordu.
Bu nasıl bir cesaret hocam?
Videoları var.
Nedir?
İşte helal olsun. Hüdaparlar, bakın internette yazın görürsünüz.
Hayır, ben bazen okuyorum.
PKK lanetullah diye slogan atıyor adamlar. İşte bu yüzden Hüdapar'a katlanamıyorlar. HDP'liler ve PKK'lılar. Çünkü onlara göre Kürt tabanı, onların tahakküm altındaki Kürt tabanı Hüdapar onların elinin altından alıyor. Onların nüfuzunu kırmış oluyor. Hüdapar onların kabusu.